Herkese merhaba. Güne balla birlikte dışarı çıkarak başladık. Bugün güzel bir şekilde uyandım. Çünkü bir hafta sonra dediğim gibi dayanamayıp bir tartıldım ve tam 3,5 kilo vermiş görünüyorum. Bu benim için baya baya güzel bir başarı oldu. Ama tabii ki de bu kilonun içerisinde ilk verdiklerimin ödem olduğunun farkındayım. Eve geldiğimde kendime biraz kıymalı yumurta yaptım. 2 yumurtadan yaptım. Bu kadar da kıyma kullandım. Kıymayı buzluktan çıkarmıştım ve iyice ayrılsın ve güzelce pişsin diye içine biraz su attım. Suda pişirdim. Ondan sonra içerisine bu kadarcık bir tereyağı attım. Ve suyunu çekene kadar, kıymalar iyice pişene kadar pişirdim. Daha sonra içerisine kırdığım yumurtaları böyle göz göz bıraktım. En sevdiğim şey kıymalı yumurtadır. Böyle göz göz. Ama tabii ki de ben bunu böyle kaşıkla yemeyi değil, daha çok ekmekle yemeyi falan severim. Hatta yerken ah dedim, bu sarıları ekmekle patlatmak vardı. Ama bugün kaşıkla yemek zorunda kaldım. Neyse, akını iyice pişirene kadar bu şekilde kaşıkla bir ileri bir geri yapa yapa aklarını iyice pişirdim. Üzerine baharatlarımı atıp daha sonra bunu bir güzel yedim ve sonrasında okuluma gittim. Okulda teneffüste önce bir kupa yeşil çay, yanına da gün kurusu kayısı yedim. Daha sonrasında da boş ders olan arkadaşım teneffüste bize kahve yapmış. Sağ olsun, kahve içtim. Akşam eve geldiğimde şu an bulgur pilavı yapıyorum. Bu bulgur pilavından ben yemedim. Bunu Furkan'a yaptım. Bir de bunun yanına köfte yaptım. Neyse, şimdi bulgur pilavını şöyle bir anlatayım neler yaptım. Önce sıvı yağda soğan ve sarımsağımı kavurdum. Daha sonrasında biraz onların kokusu çıkınca içerisine kaşığımın ucuyla da domates salçası ekledim. Soğanım yoktu evde ama buzluğumda daha önceden doğradığım soğanlar vardı. O yüzden az miktarda soğan ekledim. Zaten Furkan'a göre bir pilav yapacağım için de çok fazla soğan eklemek istemedim. Daha sonra tuz, karabiber, nane gibi baharatlar ekledim. Ve bu arada ben bulguru yıkamıyorum çünkü bulguru yıkadığınızda vitaminin gittiğini söylemişti aşçılık kursundaki hocam. O yüzden bulguru yıkamıyorum. Üzerine de soğuk su ekliyorum ben. Daha güzel piştiğini düşünüyorum.
Köfte olarak da yağsız tavaya köfteleri dizdikten sonra önce biraz kapağını kapatıp buzlarının çözülmesini bekledim. Buzları çözüldükten sonra içine şu gördüğünüz kadar minik tereyağını koydum. Ve onu böyle tavada gezdire gezdire köfteleri alt üst yaparak köftelerin altından üstünden onun tereyağı tadını almasını sağladım. Bu arada bunlar tam olarak halis mulis anne köftesi. Bütün yemekleri yapabiliyorum ama ne yazık ki şu köftenin kıvamını bir türlü annem gibi tutturamıyorum. O yüzden buzluğuma hep annem köftelerimi yapıp veriyor. Daha sonra kendime salata yaptım. Kıvırcık salatası sadece kıvırcıktan yaptım. Başka herhangi bir yeşillik kullanmadım. Üzerine bolca limon sıktım. Yağ olarak çok az zeytinyağı kullandım. Tuzla da tatlandırdım. Bu böyle Furkan'a hazırladığım tabak. Bundan önce de mercimek çorbasını içti ve çok şükür mercimek çorbamız bitti. Ben diyette olduğum için ve çorba içmediğim için bütün çorba ona kalmış oldu. Her ne kadar en küçük boy tencereye yapsam da. Bu böyle soframız.
Ben 3 köfte, 2 yemek kaşığı yoğurt ve gördüğünüz salatayı yedim. Daha sonra kilo verdiğim için birazcık kendimi şımarttım ve Kızılcık Şerbeti izlerken yağsız ve tuzsuz biraz mısır patlağı yedim. Günümüz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz, bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.